Hadi bakalım biz yolculuğa doğru gidiyoruz. Görüşürüz.
Yok, teşekkür ederim. İyi günler dilerim ben de. Bay bay.
Bay bayın ne amına koyayım? Bay bayın. <laughs>
Öyle gezilir mi peki sıcakta yani?
Sıcakta böyle gezilir zaten. Nasıl gezeceğim?
Öyle mi?
Ya Emin Emin eşi ilk başta bizim arabayı bu sandı. Bu arada vlogda da söyledim. Biz normalde zaten Doblo tuttuk arkadaşlar. Şansımıza nasıl denk geldi bilmiyorum. Normalde işte Doblo üç bin beş yüz lira. Firma bize gitti on bin liralık on bir bin liralık araba verdi. Hani orada bir müdahale mi oldu video çekiyoruz diye? Yoksa bir yandan hani araba mı? Bize dediler ki araba yetişmedi, hani yıkanıyor mıkanıyor dediler ama şansımıza üç bin beş yüz lira verdik. Bildiğin on bin liralık araba geldi yani. Şansa bak.
O kadar sıcak.
Ben de her şeyi siyah getirdim.
Ben de her şeyi siyah getirdim.
Eşofman, ayakkabı, her şey siyah.
Çocuk bayılacak.
Lazona altına sıçıyor şu an.
Siyah giyen adam.
Lazan'ı gör, bu şekilde görmeniz lazım da.
Doblo istememize rağmen bize şöyle
beş bin sekiz verdiler.
Bu arada arabayı çok beğendik. Harbiden ilk defa Peugeot sürdüm. Yani çok önceden bir tane daha üç bin sekiz serisine binmiştim. Ama beş bin sekize bindim, bayağı beğendim ya. Güzelmiş valla. Arada marada ışık detayları falan, sunroof'ta falan güzel arabaydı ya. Hoşuma gitti.
beş bin sekiz mi üç bin sekiz mi? Ha, beş bin sekiz verdiler Peugeot'un jipi. Bak bak şu çekim kalitesine bir bakın Lazona'nın.
Harbi birinin daşşağı öyle bir erimiş ki. Ekşimiş daşşak kokuyor şu an var ya.
Şöyle bir oda tuttuk. Koridor orası benim yatağım. Yarram. Emin'in yatağı. Benim yatağım. Burası da tuvaletimiz. Şöyle size tuvaletimizi gösterelim. Şahane detaylarımız. Nasıl terlemiş amına koyayım.
Oğlum bak sikerim, pislik pislik hareketler yapma.
Utanmaz herif ya. Utanmaz arlanmaz. Pislik çocuk ya. Ben böyle bir pislik görmedim oğlum.
Amına kodum. Yolda da osturup osturup duruyor amına kodum pislik.
Birinin ağzından tiksinen var mı burada? Yok. Yok. Tamam öyle yeriz.
Keseriz ya şöyle.
Yok, kesmeye gerek yok. Oğlum, oğlum biraz ısır lan, bu ne lan? Doğruyu söylüyor. Güzel mi kötü mü? Doğru söyle abi.
Güzel. Sadece o dokuyu sevmeyenler rahatsız olur.
Ağzı çiğneme hissiyatını ben sevmiyorum. Bunda da ağzı çiğneme hissiyatı birazcık yarattığı için onu güçleştirdim sadece ben.
Tamam sen çok
Şırdan. Ya bu arada vlogda tek içimizde kalan şey. Tekrardan söylüyorum burada. Abi bir Adana. Tamam Adana, hatta direkt Adana diyeceğim. Ertesi gün biz ee, Mersin'e gitmeden önce abicim o Adana'yı bir daha yiyecektik. Kordi ile ben ısrar ettik. Bu üç tane pembe çocuk. Tamam mı? Yok ya orada Mersin'de tantuni yiyeceğiz. Şöyle yapacağız. Ne olacak oğlum birer dürüm daha atsak ya. Cikcik Ali akıyordu ya. Vallahi akıyordu gidiyordu. Bu arada Sait'e pembe göt dediniz. Ne bir dakika bir dakika. Tuvalete ayakkabıyla girmeme konusunda tuvalete ayakkabıyla girerek en doğrusunu yapmış. Sokmadık ki, tuvalete ayakkabıyla mı girilir arkadaşlar? Tuvalete ayakkabıyla mı girilir ya? Ne var oğlum bu tuvalette?
Yatağım. Burası da tuvaletimiz. Şöyle
Ne var oğlum, tertemiz tuvalet lan. Allah Allah, buraya asıl ayakkabıyla girsen sıkıntı ya. Biz var, ben çıplak ayakla girdim ya. Çıplak ayakla girdim, havlu vardı, havluya basıyordum. Ya da o ikinci günde terlik istediler, terlikle giriyordum yani. Hijyenik mi sence ya? Baba ne olacak? Ne yapacaksın artık? Girmişsin, ayakkabı daha pis. Ayakkabıyla buraya girsen ayakkabının altındaki bok püsürük her yere bulaşacak. Daha da pisleteceksin. Her yer çamur olur. İğrenç olur, saçmalamayın ya. Cıbıl cıbıl ayağımla girdim, şurada yıkadım, şurada havluya bastım, çıktım. Bir şey yok ki bunda. Ne kadar pis olabilir? Ayakkabıyla daha pis. O pisliğin rengi geldi mi? Islak duş zemini, otobüs garı. Adamın abdest aldığı su yere düşmüş. Hafif sümük parçalarıyla ayağıyla basa basa millet siyahımsı bir sıvı oluşmuş artık orada. Aynı bundan olur bak. Aynı bundan burada da öyle olurdu yani. O, abi burada da insan yaşıyor ya, abartmayın ya.
size tuvaletimizi gösterelim. Şahane detaylarımız. Nasıl terlemiş amına koyayım.
<laughs> Oğlum bak sikerim, pislik pislik hareketler yapma amına kodum. Yolda... Bu arada bu vlogdaki bu vlogda çok küfür ettik. Normalde bak vloglarda küfür etmiyorduk ama kırpmak da istemedim. Ruaves tepki gösterdi amına kodum. <laughs> Ruaves en son sinirlendi. Abi onu kaldırıyoruz, bunu kaldırıyoruz. Samimiyetimiz gidiyor artık. Bence daha kaldırmayalım. <laughs> Dedim tamam lan seni dinliyorum amına koyayım, kaldırmayacağız. Yolda da osturup osturup duruyor. Ya hayır. Vlogda neden küfür etmek istemiyorum biliyor musun? Fulya abla hoş geldiniz. Vlogda neden küfür etmek istemiyorum? Tamam bak ara ara edilir ama bu vlogda biraz fazla küfür etmişiz. Küfür etmek istemememin sebebi şu. Herkes ailesiyle izliyor. Ben de dün mesela ilaç aldım. Ben de ailemle izledim. Babam gülüyor da annem böyle tiksinç tiksinç bakıyordu yani. Anladın mı? O aileyle izlenebilir olması lazım abi bu vlogların biraz. Ha, tamam ara ara minik küfürlerde sıkıntı yok. Mesela ben annemden şeye gülmesini beklemiyordum. Annem de mesela şeye güldü. Yolculukta diyordum ulan bu ne amına koyayım, altınıza mı sıçtınız, bok kokuyor dedim. Orada mesela ben hani normal olarak ailelerin gülmesini beklemiyordum. Hani bizim tayfalar güler diye bekliyordum. Annem mesela ona çok güldü o tarafa. Dedi siz ne pislik bebelersiniz. <laughs> Amına kodum pislik.
Birinin ağzından tiksinen var mı burada? Yok. Yok.
Abi babam T V'de senin videoyu açtı, çok güldü. Allah Allah. Selam söyleyin o zaman arkadaşlar. Ellerinden öperim.
Tamam öyle yeriz.
Keseriz ya şöyle.
Yok, kesmeye gerek yok. Oğlum, oğlum biraz ısır lan, bu ne lan? Doğru söyle, güzel mi kötü mü?
Şırdan iyi ya.
Doğru söyle abi.
Güzel. Sadece o dokuyu sevmeyenler
Lazona'yı çok zorbalamışsınız Mert. Biz Lazona'yı zorbalamıyoruz arkadaşlar bakın. Siz onu anlamıyorsunuz. Biz Lazona'yı zorbalamıyoruz ya. Ne zorbalaması oğlum? Lazona kamerada gözükmüyor. Siz fark etmiyorsunuz ama asıl zorba ve piç olan Lazona Lazona.
Siz onu kameraya yansımıyor diye anlamıyorsunuz. Ciddi söylüyorum bunu bak. Lazona zaten harbiden çocuk seviyor yani bu şeyi. O bulaşmayı, bulaşılmayı, adamın tarzı bu. Ulan zorbalayacak olsak Cikcik Ali videonun en önemli kısmı Lazona salağa kaydı kapamış. <laughs> Lazona salağa kaydı kapamış. Bir de kaydı kapadıktan sonra bize söylemeyip orada sessiz sessiz Adana dürüm yedi. Hiçbirimiz yemediği halde bak herkes birer ikişer üçer çatal attı. Bu şerefsiz dürümü almış. Patır patır dürümü yedi. Bir de ses kaydını söylemedi orada bize, çaktırmadı söveceğiz diye. Ondan sonra dürümü bitirdikten <laughs> sonra söyledi. Hiç bir şey demedik. Ne diyebiliriz abi? Aksilik olur. Hani zorba olsak öyle bir şeye zorbalarsın yani. Biz zorba değiliz ya. İletişimimiz öyle.
Rahatsız olur. Ağzı çiğneme hissiyatını ben sevmiyorum. Bunda da ağzı çiğneme hissiyatı birazcık yarattığı için onu güçleştirdim sadece ben.
Tamam sen çok konuşma, ver onu gelin.
Nur Ustam selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
<laughs>
Abi biz beş selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Ulan her ustayda aynısını yaşadım ya. Her ustada aynısını yaşadım.
Abi biz beş
Bilgisayarım eklendi. Kim girdi bilgisayarıma? Çıkın bilgisayarımdan. Vallahi eklendi, gördünüz mü? Ekran açıldı gitti şurada. Vallahi bir şey oldu.
çeyrek kokoreç alalım sana zahmet. İlk defa yiyecek arkadaşlar var. Sen nasıl öneriyorsan, nasıl yapmak istiyorsan.
Bunu bayağı yerim. Ve bence asıl etken maddesi de hem koku yok hem muhtemelen ince kıyma olduğu için.
<laughs>
Şimdi sen gel.
Şerefsiz. <laughs>
Şimdi sen gel.
Bitirdim zaten, bir şey dememe gerek yok herhalde.
Sıra sende.
Daha öncesinde bir defa kokoreç yedim. Mert yedirdi. Kokoreççi acıdan. Ben et yemeyen bir insanım normalde. Ama oradaki kokoreçi cidden beğenmiştim. Bu ikinci kokoreçim. Hani hissiyat, yeme hissiyatı tantuni gibi ama farklı bir aroması var.
Beğendin mi?
Bayağı beğendim. Harbiden beğendim.
Bir uykuluk var tam senlik.
Sen uykuluk, <laughs> uykuluk tam senlik, sen onu ye. Bu arkadaş normalde et yemiyor abi. Hiç et yemiyor.
Bak bunun tadını anlayamadım. Su gibi bir tadı var yani.
Ben demedim.
Oğlum adam kokoreçe tantuni dedi. Ciğere su dedi. Bu nasıl bir benzetme ya?
Et
Bir insan böyle bir benzetme nasıl yapabilir ya? Kokoreçe tantuni, ciğere su dedi ya. Nasıl ya? Ciğer lan, ciğerin nasıl tut tadı su gibi olabilir yani? Su gibi ne oğlum? Su gibi. <laughs> Bir de kokoreçin tantuni gibi olması da çok kötü. Yani o ne demek? Kayış gibi bir kokoreç demek. Kokoreç dediğin akacak, dağılacak, gidecek ağzında. Et yemediği için işte karşılaştıramıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Bu arada Nuri Usta da biz burada mesela atıyorum yarım saat kırk dakika video çektiysek bir iki saat falan sohbet ettik ya. Çok sohbet ettik.
yemiyor abi. Hiç et yemiyor.
Bak bunun tadını anlayamadım. Su gibi bir tadı var yani.
Ben demedim.
Suyu düşürdüm ya, sıkıntı yok.
<laughs> Niye çekiyorsun? Vay Emo. Benim için. <laughs> Nazano bugün çok stresliydi.
Kanka sorma ya.
Senin geceliğin çok tatlı yalnız ha.
<laughs>
Değil mi? Harbi çok tatlı. Direkt ortadan çekmeyeyim de daş. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Ya bu ciğerci neydi ya? Bu ciğerci de anlattı mı Kordis'e olan şeyi? Onu videoda söylemedik de. Söyledi mi Kordis'e? Kordi'yi ilk başta dedim ki git, gidip bir sorsana kanka dedim. Video çekmemizde bir sıkıntı var mı diye. Kordi ondan sonra, ondan sonra gitti, adamın biri vardı orada, bir tane adama. Dedik kral selamünaleyküm işte video çekmemizde bir sıkıntı var mı dedi. Adam sadece Kordi'ye baktı. Ondan sonra hiç cevap vermedi. Yürüdü, içeriye girdi. <laughs> Dedik bu nasıl bir adam amına koyayım? Bot gibi bir şey.
Günaydın. Ciğerci Kelma. Haydi şimdi kahvaltımızı yapmaya geçiyoruz.
Yürüyerek
Hadi bak.
Güzel mi? Bu börek bence güzel. Ama klasik börek. Biz buradan sıradaki durağımıza geçiyoruz. Yani güzel bir börek.
Gayet güzel. Bu arada Lazona az, kamerayı kapatırken börek yiyeceğim, börek yiyeceğim, bitirmeyin dedi. <laughs> Börekten yemeyin. Aynı bak ciğercide herkes böyleydi. Ciğer ver lan bir tane. <laughs> Ciğercide ortam değişikti ama.
Ulan Emin videoda bu arada söylememişiz orada da. Video ya da söyledik, video kapalıyken. Bir insan ömründe nasıl ilk defa kıymalı börek yiyebilir amına koyayım ya? Kıymalı börek lan. Diyarbakırlı bir de amına koyayım yani. Kıymalı böreği nasıl yiyemez ya? Kıymalı börek ya. Hiç yemedi. Hiçbir şey yememiş ki zaten oğlum. Yalandan Diyarbakırlı amına koyayım.
Ciğer kahvaltısı yapmak isteyenlere önerilir. Güzel mekan. Sadece gergin bir ortam var.
Neden Kedi Ahmet Ahmet abi? Neden Kedi Ahmet?
Çekil Kedi Ahmet gibi dolaşma, çadır yok.
Vallahi tadı güzel arkadaşlar.
Kedi.
Rahatsız olduğum tek bir konu var. O da fazla yağlı olması.
Şimdi dikkatinizi çekirse orada yağ.
Burada ustayla aynı anda çok güzel gülüyoruz ya.
Damlamaya başladı. Bunun anlamı ne? İçindeki kıyma ocağı ısındı.
Oluyor.
Sulandı ya.
Kaynıyor.
İçine sos koy şimdi. Sos koy. Sık limonu şimdi.
Emir ver ona.
Benim önerim var. Kimseyi yaptığı işte taklit etmiyor. Bu beni nasıl geçti diye endişeye kapılma. Hatasız Yüce Allah. Hata mı yaptı?
Cik Cik Ali racon. <laughs> Cik Cik Ali motivation. Ama çok güzel konuşuyor Ali abi ya.
Benim önerim var. Kimseyi yaptığı işte taklit etmeyin. Bu beni nasıl geçti diye endişeye kapılma. Hatasız Yüce Allah. Hata mı yaptı? O düzelir. Çarpma masaya koy düşün. Ben nerede hata yaptım? Bir dahaki yarışmada o hatanı bulursun.
<laughs> Cik Cik Ali.
Etin adı Adana. İlk defa Adana'da yiyeceğim.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Soğansız diyorsan.
Kardeş peki burada Adana'ya kıyma mı diyorlar? Yani kıyma diyorlar. Doğru bildim.
Hem ne yağı fazla ne şeyi fazla, etin tadı bol bol geliyor.
Bu harbici Adana demek ki buymuş demek.
Bici bici yiyeceğiz.
Abi bu tam olarak ne oluyor? Arkadaşlar ağzıma bir değişik bir şey geldi.
Bunun pudra şekerini bol dayayacaksın şekeri buna. Öyle yiyeceksin.
Emin tam sosyete ya. Tam bir sosyete. İsveçli olmuş oğlum bu. Böyle Diyarbakırlı mı olur amına koyayım?
Değişik bir şey geldi.
Bunun pudra şekerini bol dayayacaksın şekeri buna. Öyle yiyeceksin. <laughs> Salak be ya. Kardeşim dedi ki abi gitmek istediğinize emin misiniz? Bak akciğer tantuni. Ben ne zaman <laughs> yesem kusuyorum.
O arada arkadaşlar size yemin ediyorum yemeyin. Harbi yemeyin. Eh yani. Hiç önermiyorum. Hiç önermiyorum. Ömrümde ilk defa bir şey yerken kusacak gibi oldum ya. İlk defa bak ciddi söylüyorum. Harbi çok şey. Akciğer tantuni eh. Önermiyorum babacım. Harbi önermiyorum. Yok yok yemeyin. Kıkırdak mıkırdak var içinde amına.
Dilin bu arada tadı güzel. Dili sever.
Yiyeceksin oğlum, yiyeceksin.
Dilli kaşarlı tost falan harbi güzel oluyor.
Tosta dil mi oluyor?
Bir tatmak istiyoruz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Siz varken ben varım ve sizin... Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Siz varken ben varım ve sizin için buradayım. Hizmet benden, içmesi sizden sayın arkadaşlar. Şu gördüğün e, neydi bu? Sözde bu inşaat matkabıymış.
İnşaat matkabı değil mi amına koyayım ya?
Havada, karada, denizde, sahilde, garajda, ayran, limon, açma, poğaça, pasta, simit.
Şu dil diye tahmin ediyorum.
Evet, orası değil.
Kaynanana! <laughs> Malum varken canın sağken.
Bir dil de ben alayım.
Başka ne ustam bunlar?
Şu ne mesela, bu da mı?
Ne?
Yanağı iyi derler. Emin böl.
Bak ben burada duydum. Tamam bak anladım. Kordi'nin neye güldüğünü de anladım. Kordi hala ısrarla bana gülüyor. Adam başımızda, ben gülmemeye çalışıyorum.
Dil de ben alayım.
Başka ne ustam bunlar?
Şu ne mesela, bu da mı?
Ne?
Yanağı iyi derler. Emin böl.
En hitap etmeyen ayrandı.
Ayran hangisi şey mi?
Malum varken, malum varken iyi.
Bu ayran hitap etmedi yani. Tabii ki ama onun da
Parça parça bir şeyler geliyordu içinde.
olayı zaten ayran değildi.
Evet, oranın zaten olayı ayran değil. Yılan Osman'ın yılanımsı şovu. Motorcu gel lan buraya. Oğlum bir şey değil mi lan? Lan Vice'deki. Şimdi Emin kardeşimin mekanına oturduk. Emin diyor ki çok temiz çalışırız, çok iyi çalışırız. Ama Emin'in buraya ilk defa gelişi. <laughs>